Tarih ötesinden gelen tek mükemmel üretim. Sınırsız zeka. Kusursuz tasarım. Mükemmel denge. Doğaya uyum. İnsan. Biz sadece bir iki ekleme yaptık. Sürekli katlanan bir ivmeyle gelişen teknoloji ve bu çağdaş teknolojiye sahip olma zorunluluğu.
İyi günler. Aselsan Alarm Düzenleme Merkezi.
Artık üretenler dünya içinde yer edinmek için takip eden değil, liderlik eden konumda olmak zorunda.
Kartal 1 Kartal.
Teknolojik bağımsızlık, sürekli gelişim, liderlik. Bu ilkeleri amaç edinmiş kuruluş. ASELSAN.
İstikamet 12, 400 metre mesafede düşman makine tüfek yuvası, tamam.
Kurulduğu günden bu yana artan bir ivmeyle üretim ve hizmete yönelik her aşamada varlığını kanıtlamış olan ASELSAN, askeri ve sivil amaçlı elektronik alanda 95'i tamamen kendine özgün tasarımı olan 115 farklı ürün ailesine sahip dev bir elektronik sanayi kuruluşudur. Ağırlıklı hissesi Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı'nın olan ASELSAN, ülkesinde dışa olan teknolojik bağımlılığı ortadan kaldırmak isteğiyle üretime başlamış ve kısa sürede amacına ulaşmıştır. Artık ASELSAN, Türk savunma sanayinin gelişmesinde önder kuruluş olmasının yanı sıra ihracatıyla uluslararası alanda söz sahibi olma konumuna gelmiştir.
400 bin metrekareyi aşan tesislerde her gün yüzlerce beyin alanında en iyiyi başarmak için planlama, araştırma, geliştirme, üretim ve lojistik gibi mühendislik faaliyetlerini sürdürmektedir. Yetişmiş insan gücü, modern donanım ve 30 yıllık teknolojik bilgi birikimiyle ulusal savunma sanayinin gelişiminde öncü ve lider konumundadır. Artık ASELSAN bir teknoloji üretim merkezine dönüşmüştür. Yeni bin yılın askeri gücü modern, teknolojik, dış tehditlere karşı caydırıcı. Karanlığı aydınlatan, uzağa yaklaştıran, iletişimi kolaylaştıran ve var olanı geliştiren çözümleriyle ASELSAN, modern askerin arkasında mutlak destek olmayı sürdürüyor. En uçtan en baştakine kadar her seviyede kusursuz iletişim ve komuta kontrol. ASELSAN, modern bir ordunun ihtiyaç duyacağı kesin, doğru, süratli ve emniyetli iletişim sistemlerini geliştirerek kullanıma sunmuştur. Bu alandaki gelişim geleceğe dönük projelerle desteklenmektedir. Bazı şeyler göründüğü gibi değildir. Farklı görüntüleme teknolojileri ile sistemler geliştiren ASELSAN, üstün teknolojiye sahip ürünleriyle modern orduların hizmetinde. ASELSAN, etkili savunma düzeninin ilk şartı olan erken uyarı sistemleri üzerinde üst düzey çalışmalar sürdürmektedir. Bu çalışmalar elektronik savunma sistemleri alanlarını da kapsamaktadır. Sistemlerde çok amaçlı kullanım kabiliyeti. ASELSAN, geliştirdiği ürünlerin farklı amaçlara hizmet edebilmesini öngören çözümlerle sistemler arası işbirliği ve entegrasyona olanak sağlamaktadır. Müşterilerin farklı beklentilerine cevap verebilme olanağı bu prensip sayesinde gerçekleşmektedir. Bu kabiliyet aynı zamanda günümüz teknolojisinin gelecekteki projelerle uyumunu da kapsamaktadır. Kullanımdaki teçhizatın devamlılığı, ekonomik çözümler. ASELSAN, askeri birimlerin hizmetindeki tüm araç ve ekipmanların modernizasyonunda etkin role sahip bir kuruluştur. Hali hazırda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev alan birçok sistemin bakım ve modernizasyonu ASELSAN bünyesinde gerçekleşmektedir. ASELSAN, 30 yıllık tecrübe ve birikimini geride kalmış teknolojiyi geliştirmenin dışında ileriye yönelik projelerde de kullanmakta ve bu sayede yüksek teknolojiye sahip ürünler geliştirebilmektedir. Askeri çalışmalardaki bilgi ve birikim, sivil alanda da kaliteli ve güvenilir ürünlerle yaşamı kolaylaştırıyor. ASELSAN, sivil hayatın içinde üretim ve ürün geliştirmedeki titizliğiyle artık bir marka ve toplum bu markayı yaşamakta. Bilerek ya da bilmeyerek.
Sınırsız hayaller, bunu gerçekleştiren yaratıcı beyinler. ASELSAN, sürekli gelişimin gerekliliğinin bilincinde, yatırımlarının büyük bir bölümünü araştırma, geliştirme birimlerinin hizmetine sunmuştur. Tüm çalışmalar, ürünleri daha ihtiyaç duyulmadan üretime hazır duruma getirmek için. Standartlar. Olması gereken düzeyin altında olanları düzenleyen koşullar. Üretimden hizmete ASELSAN, standart ötesi bir anlayışla var olan çıtanın çok üstündedir. Baş döndürücü bir hızla dönen dünyada, çağdaş teknolojiye sahip yüzlerce genç beyin artık ASELSAN bünyesinde. ASELSAN, askeri ve sivil alandaki tüm elektronik ihtiyaçlara çözüm sunmaya yetkin ve standartları arttıran bir dünya markası olarak görevini sürdürmeye kararlıdır. ASELSAN, teknolojiyle dans.